Herkese tekrardan merhabalar, TradeMatik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber MIATK'in yeni teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Öncelikle yani MIATK'le ilgili bu zamana kadar neler söyledik, neler oldu, neler bitti, bundan sonra neler söyleyeceğiz oraya geleceğim. Ancak öncelikle borsa niye düşüyor? Yani herkesin özellikle borsanın düşüş nedenlerini bilmesi gerekiyor. Çok güzel bir çalışma yaptık. Öncelikle kesinlikle bu videomuzu izleyin. Yukarıdaki karttan da tıklayabilirsiniz. Şu an sağ üstte çıktı. Onun dışında MIATK'te şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Şu düşüş durumlarında sıkıntı yok dedik, bölünecek dedik, işte şunu dedik, bunu dedik. Temel çalışmasını yaptık. Biz manuel bir şekilde hesapladık bedelsiz bölünme durumunu, her şeyini yaptık. Bu düşüş bölündü hisse. Hissemiz bölündü. Şu düşüş durumunda millet hala almaya başladı ki hacimlerden bunu zaten anlayabilmekteyiz. Ben ne dedim? Yeni alım yapacak yatırımcılar şuralardan alım yapmasın. Özellikle 15 Kasım 2023, 14 Kasım 2023, 16 Kasım 2023 tarihli videolarımı duruyor, izleyebilirsiniz. Alım yapmayın. Bir konsolidasyon dönemi geçirecektir. Geçirmesini bekleyin dedim. Şu anki şu durumda da baktığımız zaman da bu analizimizin gayet tutarlı bir şekilde gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii ki bu kadar sert satışın bir başka etkeni ise endeksin de paralelde sert düşüşleri desteklemiş oldu. Ancak yani şu son dönemde de 36 liranın tutması gerekiyordu ki tutma çabasını şöyle görüyorduk. Özellikle dünkü hareketleriyle vesaire. Bugün sert götürdüler ki birçok hisse zaten hemen hemen aynı kaderi paylaşmış oldu. Sert aşağıya indi. Bundan sonraki süreçte neleri takip edebileceğiz? Öncelikle bir algoritmamızı açalım. Algoritmamızda hala marjin olduğunu görebilmekteyiz. Bu anlamda da günlük periyodu tekrardan dönüp daha önceki tarihsel olarak nerelerden geri dönüş sağladığını bakalım. Şu şekilde 34-38'lerden bir geri dönüş sağladığını şu an için görebilmekteyiz. Tam o seviyelerde şu anda gezinmekte. Mum kapanış olarak oldukça negatif bir mum, küt diye inen bir mum olduğunu görebiliyoruz. Bir tepki evet bekleyebiliriz. Bu tepkinin ancak kalıcı olabilmesi adına 36.38 seviyesi üstünde MIATK'in kapanış yapması gerekmekte arkadaşlar. Bu kapanış gelirse eğer birazcık daha rahat bir konjonktüre tekrardan geçişini izleyebileceğiz hep beraber. Ancak onun dışında yani bana sorarsanız en baba destek noktası, hatta alım içinde en uygun nokta 29.68-30 liralar. Hem 200 günlük ortalama buralarda hem de onaylı tarafı işte burası MIATK Teknoloji için. 30 liraya geldiğinde de Burada yani şöyle bir ölü kedi durumu gerçekleşebilir. Şöyle bir 38'lere atak gerçekleştirme ihtimali bulunabilir. Tabii oradaki endeksin genel durumu da çok çok önemli. Ancak şu anki görüntü bizlere yani kısmen bunları göstermekte. En baba destek noktamız 30 lira dediğim gibi. Yani açıkçası ben bölünmeden sonraki bilanço durumunu da yine kontrol ettim. Bana sorarsanız önümüzdeki dönemlerde, yılda diyeyim, bir bedelsiz potansiyeli daha MIATK'in mevcutmuş gibi gözükmekte. Ancak bir iki çeyrek geçsin, iki tane daha bilanço gelsin, ona göre daha rahat bir yorum yapabilelim. Bundan sonraki süreçte asıl yatırımcılar bu hissede kalacaktır. Onlar da şirketin bu genel durumuyla beraber bakalım nerelere gidecek önümüzdeki 1, 2, 3 yıllık süreç içerisinde. Evet, MIATK ile ilgili çalışmamızı da bu şekilde bitirmiş olalım. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.